Ateş.
Hı.
Şuayip abi neden sustu acaba? Sen biliyor musun? Benden sonra bir şey mi oldu?
Yok, olmadı. Normaldi. Yani en azından konuşabiliyordu.
Ateş. Hatırladıysa biz bittik biliyorsun değil mi?
Yok canım ya, nereden hatırlayacak? Rüya sanıyordu o. Yani en azından bizi.
O ne demek o?
Dün gece de birilerini görmüş teknede demek.
Kimi?
İşte ben de onu bilmiyorum Yasemin. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum. Kimi gördü acaba Yasemin?
Allah Allah. Kimi görecek ya? Rüya görmüştür o.
Hı hı. Bence de. Kesin rüya görmüştür.
Sen ne ima ediyorsun bana?
Ya sen şimdi bırak benim ne ima ettiğimi de dinle. Şimdi diyorum ki, hazır babam evde yokken, Şuayip abinin durumu da malum ortada. Acaba diyorum bu gece burada mı kalsak? Hı? Yani en azından her şeye müdahale etme şansımız olur.
Benim canıma minnet. Yani biliyorsun işte ne kadar sevdiğimi burayı.
Biliyorum tabii, biliyorum. Bilmem mi? Çok seviyorsun ama bu kadar belli etmesen mi acaba Yasemin? Yani kadın dediğin kendini biraz ağırdan satar.
Bana bak Ateş var ya.
Tamam, tamam sakin ol.
Ha çocuklar bir masa geldi. Kahveyle büyülü kek istiyor.
Ha, hadi fırla Yasemin.
Tamam ben getiriyorum da sen de öyle zebani gibi dikilme. Git oraya kahve makinesinin filtresini falan yıka, bir işe yara. Şupim. Şuayip.
Enişte. Enişte herkes işi bıraktı bak sana odaklandı.
Şuayip, damat, bak eğer konuşmazsan Süheyla'yla seni boşarım.
Babiş. Şupim. Ay buna da hiç tepki vermiyor ki ya. Bir şey var kesin.
Şuayip. Canım. Niye böyle oldun sen ya? Bana bak, tartıştınız mı? Ya bir şey olmuş buna, bir sorun falan mı var aranızda?
Ya yok bende ne sorunu olacak? Aşık maşuk oturuyorlar sabahtan akşama.
Ya kendi hayatında biri yok diye niye başkalarının aşk hayatına musallat oluyorsun ki sen kıvırcık ha?
Sen nereden biliyorsun acaba benim hayatımda kimsenin olmadığını falan?
Var mı?
Yok anne. Yok. Ya benim hayatımda otobüs geçmiyor. Geçse de içinde kız olmuyor zaten.
Ya.
Ya.
Ay, tamam neyse, Şuayb'i ne yapacağız onu düşünelim.
Ay acaba doktora falan mı götürsek babiş?
Ya zamanında abimi götürdük de ne oldu? Bir şey buldular mı? Yok.
Ne alakası var Peri?
Var tabii. Ya senin suskunluğun 2 yıl sürdü, 2 yıl. Kimseyle konuşmadın. Böyle kapattın kendini, hatırlamıyor musun?
Perihan!
İnsanlar susar bazen. Dil yetmez konuşacaklarına, sevdalarına, hüzünlerine. Konuşacak bir şey kalmayınca da susarsın öyle. Bazen bin kelimenin anlatamadığını bir sessizlik anlatır.
Bilemedim şimdi.
Aa, mola mı verdiniz? Ne oluyor?
Şüphi.
Şuayip oğlum.
Aa, Şüphi.
Eniştemle ablamın nesi var? Ne oldu?
Nesi yok ki ya anlamadım. Renkli simalar.
Demir! Mutlu yıllar paşam.
Ya biz kutlamıştık evde.
Sizin kutladığınız sizin olsun, bu başka.
Az kalsın unutuyorduk ya.
Unutuyorduk ne? Unuttun, unuttun.
Sultanım benim. Canımın içi canım, canım,
Yavrum, canım benim.
Hadi oğlum,
Oğlum. Hadi bir üfle üfle bakayım. Oh, hadi. Allah sana uzun ömürler versin. Bana da mürvetini görmeyi nasip etsin. Oh, boncuğum benim, boncuğum, boncuğum, boncuğum.
Abicim ne kadar şanslısın. Baksana böyle sürprizler çifter çifter geliyor.
Aşk olsun kızım ya.
Sana da yapıyoruz ya.
Allah Allah. Doğum gününe şunun sırasına ne kadar kaldı kızım ha?
Tabii canım, seninki de sırada geliyor işte.
Gerçek doğum günü tarihimi bilmesem de ve çok merak etsem de asla eksikliğini hissettirmediniz bana. Teşekkür ederim. Ben sizin hakkınızı asla ödeyemem. Anne, baba, üzmek için söylemedim ama ne olur yapmayın böyle. Siz benim bu hayattaki en büyük şansımsınız.
Ay güzel kızım. Sen bizim canımızın parçasısın ya. Allah. Senin doğum günün bizim seni bulduğumuz gün be. Ha? Meleğimizsin sen bizim. Cennetten kopup geldin değil mi?
Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Ay, hadi gelin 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 şuraya.
Oo, yavrum benim O da bir
Beraber gelin ya. Aslanım benim gel.
Yine bir sarılmada daha beraberiz. Ha?
Ay koştum tutamadım arkasından. Ay beni de alsanıza canım ailem aranıza ya.
Güzeller güzeller.
Kıvırcık.
Aa hadi. Ya böyle gözleri dolu dolu servis mi yapılır? Hadi ya.
Ay böyle halayla gitseydik oraya.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ne güzel bir aileniz var. Sıcacık, sevgi dolu, birbirine bağlı. İmrendim valla.
Fazla imrenmeyin, nazarınız değer.
Maşallah canım. Merak etmeyin, benim nazarım değmez.
Buldunuz mu bari?
Yok, hala bakıyorum.
Ha. Kaç kişi kalacaksınız? Yani işte ana, baba, çoluk çocuk, koca falan var mı?
Tek başımayım.
Tek.
Hey Peri Hanım, herkes sizin kadar şanslı değil.
<laughs> Neyse canım, hayırlısı diyelim.
Sağ olun.
Şuraya adınızı, soyadınızı, telefonunuzu yazın da bir arkadaşım vardı. Kiracısı yeni çıkacaktı da. Hani arayayım onu, söyleyeyim de kimseye vermesin evi.
Gerçekten ciddi misiniz?
Ciddiyim tabii, niye ciddi olmayayım? Sizin gibi hoş, alımlı, güzel bir arkadaşım olsun şu mahallede fena mı olur ha? <laughs>
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ya gerçek aşksan?